Britney, Instagram kurallarını ihlal etmemek için arkadan çektiği fotoğrafını kalçaları görünmeyecek şekilde keserek yayınladı. Cesur paylaşım, şarkıcının hayranları arasında büyük bir tartışmanın çıkmasına sebep oldu. Britney kısa süre önce boynuna yaptırdığı dövmeyi paylaştığı için bazı hayranları fotoğrafta dövme olmadığını, bu nedenle fotoğraftaki kadının Britney olmadığını iddia etti. Öte yandan babasının vasilikten çıkarılması için mücadele veren şarkıcı Britney Spears'ın menajerinden sonra, mahkeme tarafından atanan avukatı, istifa etme kararı aldı. Spears, vasilik durumu nedeniyle kendi avukatını seçemiyor. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blogtest.